İyi geceler. Yatmadan önce dişlerinizi fırçaladınız mı? O zaman bugün Yüz Gözlü Efendi masalını dinleyeceğiz. Dinliyoruz. Zamanın birinde yanında kırk hizmetçi çalıştıran zengin bir çiftlik sahibi varmış. Bir gün aslandan kaçan bir geyik bu çiftliğin ahırına sığınmış. Ahırdaki bütün sığırlar onu uyarmış. Bizim efendi çok dikkatlidir. Bir baktı mı seni görür. Burada oyalanmasan iyi edersin. Geyik yalvarıp yakarmış. Aslana yem olmak istemiyorum. Eğer beni saklarsanız size yarın en güzel çayırların yerini göstereceğim, demiş. Sığırlar sonunda razı olmuş. Geyiği aralarına alıp üzerini samanla örtmüşler. Derken çiftlikte çalışan hizmetçiler sırasıyla ahıra girip çıkmaya başlamış. Kimi sığırlara su getirmiş, kimi ot ve yem taşımış, kimi ise ahırı temizlemiş. Defalarca ahıra girip çıkmalarına rağmen geyiği fark etmemişler. Çünkü işlerini çok dikkatsiz ve de isteksizce yapıyorlarmış. Çiftliğin efendisi ise her gece yatmadan özenle çiftliğini dolaşır, ahıra da mutlaka uğrarmış. O gece ahıra girer girmez gözüne bir başkalık çarpmış. Hemen sığırların arasına dalmış. Çok geçmeden de geyiği bulup çıkarmış. Çiftliğin efendisi geyikle birlikte ahırdan çıkınca hayvanlar kendi aralarında fısıldaşmışlar. Bizim efendinin galiba yüz tane gözü var. Hizmetçilerin gözü ise kör olmalı. İşte böyle. Bir insan işini benimserse baktığını görürmüş. Ama işini sevmezse birçok şeyi fark edemezmiş. İyi geceler diliyorum. Lütfen evinizde kalın ve kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.